Dondurmanın üstüne mi patates döktün?
Yok, hamburger döktüm üstüne.
Hamburger döktün.
Yok, bir şunu bırak.
Tamam, bıraktım telefonumu. Peki bu dondurma neyle şimdi?
Çikolata dondurması.
Ay çok severim çikolata dondurmasını. Yedim ben bunu. Çok lezzetli olmuş. Eline koluna sağlık.
Güzel olmadı.
Olmadı mı güzel? Ama ben çok beğendim. Çok lezzetli olmuş.
Kırmızı yapayım mı sana?
Kırmızı dondurma mı?
Kırmızı dondurma yapayım mı?
Tabii yapabilirsin.
Kırmızı dondurma. Patates kırmızı dedim patatesli.
Patatesli kırmızı dondurma getirdin.
Patates kırmızıydı. Patates.
Patatesli dondurma olur mu hiç?
Olay patatesli kırmızı.
Güzel mi tadı?
Ama çikolata. Ama
Bakayım ben bir tadına.
sana kırmızı yapayım mı? Ödül mü? Ödül mü?
Üzülmedim aşkım, üzülmedim tamam.
Bak sesi bir de yapacağım sana.
O kurban olurum ben sana.
Üstüne ne diyorsun?
Çikolata dök benim dondurmama.
Kırmızı döktüm. Dondum.
Bu kırmızı dondurma.
Kırmızı dondum.
Bakalım. Bu da çok lezzetli olmuş Furkan.
Ne?
Çok lezzetli olmuş.
Ne? Çok lezzetli olur mu?
Evet, ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun aşkım.
Sonra da
Çok beğendim, çok güzel olmuş.
üstüne iki. Böyle iki. Üstüne tuz döktüm.
Aa, şimdi de tuzlu dondurma mı?
Tuzlu dondurma.
Aa, güzel mi? Tadına bakayım mı?
Tuz ye.
Ay yok yemeyeyim ya. Tuzlu dondurma sevmiyorum ben.
Sevmiyor mu?
Yok sevmiyorum.
Acı biber yapayım mı?
Yok acı biberli dondurma da sevmiyorum.
Lezzetli mi?